Pardon, pardon bakar mısınız? Sadece 3 dakikanızı ayırırsanız çok kısa bir şekilde neden karşınızdayım onu anlatacağım. Beni tanıyorsunuz. Profesör Doktor Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı. Ama siyaset bilimi profesörü ve bu ülke güvenliği için hayatını adamış bir siyasetçi. Yazdığım kitaplardan bir tanesi istihbarat teşkilatları tarafından ders kitabı olarak kullanılıyor. Üniversitelerde ve devletin değişik istihbarat kurumlarında, güvenlik kurumlarında yıllarca dersler verdim. Yıllarca öğrencilerime bir ülkede nasıl iç savaş çıkartılır, nasıl önlenir bunun dersini vermişken şimdi kendi ülkemin iç savaşa sürüklendiğini görüyorum. İşte Zafer Partisi'ni kurma amacım da bu iç savaşı durdurmak. Dedikleri gibi ırkçı falan değilim. Aksine Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete tüm hayatını adayacak kadar bağlı bir insanım. Ondan taviz vermem. Bu yüzden gelin size kısaca ülkemize giren sığınmacı ve kaçaklar niye önemli bir güvenlik sorunu tekrar anlatacağım. Öncelikli olarak 100 bin kırmızı çizgimiz diyordu Davutoğlu. Şu anda sayıları 13 milyon ulaştı. İçimizde 2,5 Danimarka, 2,5 Norveç, 2,5 İrlanda, 2,5 Finlandiya, 1,5 Yunanistan nüfusu var. Yani dünya üzerindeki 195 ülkenin 120'sinden daha fazla bir nüfusu içimize aldık, barındırıyoruz. Bakın şu demek, hepsinin konaklama, yol, su, elektrik, sağlık, eğitim gibi bütün sorunları nüfusumuza ilave olarak ekonomisi ekstra büyük. İşin gerçeği ekonomi bu yükü kaldırmamız mümkün değil ve ekonomimizin durumuna bakarsak bu da apaçık ortada. Çok ağır bir ekonomik kriz yaşıyoruz. Bundan dolayı da yaşıyoruz. Devletin elinde sınırlarımızdan geçenlerin sağlık ve sahiplik kaydı yok. Yani şu anda içimizde hırsızı, tecavüzcüsü, sapığı, katili, uyuşturucu kaçakçısı, AIDS'li hepsi var. Ülke suçlu cennetine dönüştü. İstanbul Avrupa'nın en çok uyuşturucu kullanılan merkezi haline geldi. Gençlerimiz, çocuklarımız her gün zehirleniyor. Genç kızlarımız ve kadınlarımız sokakta korkmadan birçok kentte yürüyemez hale geldi. Her geçen gün yeni bir cinayet, taciz veya hırsızlık haberi alıyoruz. Kaldı ki bunların bize yansıtılıp haber yapılanları bildiklerimizin ancak %5'i, %6'sı. %95'inden hiç haberimiz olmuyor. Ayrıca kabaca her Türk vatandaşı bir doğum yaparken Suriyelilerde 5.3, nüfusları bizden kat kat hızlı artıyor. Yani çok yakında belediye başkanları olarak illerin başlarına geçecek nüfus çoğunluğuna sahip olacaklar eğer vatandaşlık olurlarsa. Hatta yapılmak istenen anayasa değişikliklerini göz önüne alırsak parti kurup milletvekili olup iktidarda veya muhalefette olmaları çok da olası. Çok yakında Hatay'da çok ciddi tehlikelerle karşı karşıya kalacağız. Kilis zaten öyle. Gaziantep 1 milyon 326 bin Suriyeli var. Ülkemiz tüm bu güvenlik tehditleri altındayken benden ve benim gibi yüreğini bu ülkeye adamış, atasının izindeki Türk vatandaşlarından oturup sessiz kalması beklenemezdi. Kalmadık da.
Biz tüm sığınmacı kaçak tehdidini anlatıp biz göndermeyeceğiz diyen her partiyi biz de göndereceğiz diyen bir hale getirdik. 2,5 sene içinde. Sahte de olsa söylüyorlar artık. Her türlü çevre katliamı anında yerine giderek sizlere duyurduk. Gerekli müdahaleleri yaptık. Hatta hatırlarsanız İliç madenini kapattırdık. Bu ülkenin Çernobil'dir diyerek tehlikenin ne boyutta olduğunu dile getiren tek siyasetçi ben oldum. Anayasanın değiştirilmek istenen 1, 2., 3. ve 66. maddelerinin değiştirilemeyeceğini savunduk ve bu maddeleri değiştirmeye kalkanların her daim karşılarında kanımızın son damlasına kadar bizi bulacaklarını anlattık, anlatmaya devam ediyoruz. Kısaca biz makam değil, vatan sevdasıyla mücadele ediyoruz. İşte şimdi belediye seçimleri öncesi sizden oy istememizin nedeni de makam, rant değil. Ülkemizin bütünlüğünü korumak. İlinizi, ilçenizi, mahallenizi, sokağınızı, hatta komşularınızı geri istiyorsanız, tahılınızı, buğdayınızı, ekmeğinizi, en önemlisi suyunuzu, yani size ait olanın size harcanmasını istiyorsanız, biz Zafer Partisi olarak sizin olanın size geri verilmesine talibiz. Sevgili vatandaşlarım, 31 Mart'ta ülkeni geri al. Er ya da geç, zafer büyük Türk milletinin olacak.